Arkadaşlar, 414'te de yine 413. videoda gördüğümüz at kullanımlarını devam ettireceğiz zaman bağlamında. Bakalım at ifadesi başka hangi durumlarda zaman bağlamında kullanılıyor? Hemen birinci örnekte başlayalım. Rooms bought at the last minute can sometimes be very cheap. Odalar, ama hangi odalar? Bakın, bu odaları tanımladık. Kısaltılmış relative clause konusu görmüştük arkadaşlar. Bir isimden sonra fiilin üçüncü hali geldiğinde onu pasif olarak anlıyorduk ve onu tanımlıyordu. Rooms, ama nasıl odalar? Bought, alınan, buy satın almaktı. Burada üçüncü halini kullandık. Satın alınan odalar ama ne zaman? At the last minute. Son anda, son dakikada alınan odalar can sometimes be very cheap. Bazen çok ucuz olabiliyor. Burada odalardan kastımız ne? Satın alınan oda nedir arkadaşlar? Otel odasıdır. Yani bir yerde bir rezervasyon, otel, bir konaklama tesisi, bir oda alıyoruz internetten ya da oda rezerv ediyoruz. Ama son dakikada aldığınız zaman bazen çok ucuza olabiliyor diyoruz. At the last minute, son dakikada ya da son anda gibi. Burada da yine at kullanıyoruz. Arkadaşlar, soyut durumlarda da at kullanabiliyoruz. Bakın, at a time, bir anda, bir vakitte, bir zamanda demek. Burada da yine at kullanıyoruz. He left us, bizi terk etti, bıraktı. At a time, şöyle bir vakitte bıraktı bizi. Bakın, bu çok güzel bir kullanım, güzel bir at kullanımı, birazcık daha zor. He left us at a time. Bir vakitte, bir anda bıraktı bizi. Burada time ifadesini vakit, an, zaman gibi anlayabiliyoruz. Ve daha sonra da arkadaşlar when'le bunu tanımlıyoruz. Bakın, öyle bir an ki when we needed him the most. Ona en çok ihtiyaç duyduğumuz bir anda bizi bıraktı. At a time when. Şöyle bir an, şöyle bir vakit, şöyle bir zamanda bizi bıraktı diyoruz. When hatırlıyorsanız relative clause konusunda görmüştük zaman bağlamında. Tıpkı where yapısıyla mekanları tanımlıyorduk. When'le de zamanı tanımlayabiliyoruz. He left us at a time when we needed him. Ona ihtiyacımız olan bir anda bizi bıraktı. Him the most. The most kalıbını da hatırlıyoruz. En çok demekti. Ona en çok ihtiyaç duyduğumuz anda bizi terk etti, bıraktı diyoruz. Bu da yine güzel bir at kullanımı. At'in en yaygın kullanımlarından biri var sırada. At the moment, şu anda. At the moment, şu anda, şimdi demek arkadaşlar. Bu da zaten genelde duyarız telefonlarda aradığımız kişiye ulaşılamadığında biraz daha beklerseniz İngilizcesini söyler. The person you have called cannot be reached at the moment. Şu anda aradığınız kişiye ulaşılamıyor. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Burada da yine at kullanmamız gerek. Şu anda. At the moment. Şu anda müsait değilim. Şu anda meşgulüm gibi.
At night ifadesi arkadaşlar gece demek. Gece derken de hani gece yapılan şeylerde at night diyoruz arkadaşlar. For me, life begins at night. Benim için hayat gece başlar. Gece başlar. Burada vakit olarak geceyi belirtirken at night diyoruz ama tek başına gece dememiz gerektiğinde night diyoruz. I'm a night owl. Ben bir gece baykuşuyum. Arkadaşlar bizde derler ya hani erkenci kişiler vardır. Bir de hani gececiler vardır, işte çok geç vakitte yatarlar falan. Onu İngilizce bu şekilde söylüyoruz. A night owl. Gece baykuşuyum ben. Hani erkenci değilim, geç yatarım şeklinde, bu tarz bir insanım şeklinde a night owl ifadesinde kullanabiliriz. Hayat benim için gece başlar. At night arkadaşlar. Yine benzer bir türevi aslında bu da. At midnight, gece yarısı. Bu da arkadaşlar sadece night ifadesinin bir türevi. Night değil de midnight diyoruz. Gece yarısı demek bu da. I told you, sana söyledim, not to call me. Beni aramamanı. Arkadaşlar hatırlarsanız tell somebody do something, to do something yapısını görmüştük. Birine bir şey yapmasını söylemek. I told you, sana yapmanı söyledim. Not to, yapmamanı söyledim. Call me for trivial things. Basit ıvır zıvır şeyler için beni aramamanı söyledim. For trivial things. Ivır zıvır yani boş sıradan şeyler için beni aramamanı söyledim. Ne zaman? At midnight. Gece yarısı gereksiz ıvır zıvır şeyler için beni aramamanı söyledim sana şeklinde at midnight gece yarısı demek arkadaşlar. Bir sonraki örneğimize bakalım. A police officer must be alert at all times. Ya bir polis memuru must be olmalı, alert uyanık olmalı, alarmda olmalı at all times her an, sürekli, her zaman. Burada da arkadaşlar at all times sürekli, her an, sürekli, her vakit anlamında. Genellikle boks müsabakalarından önce hakem boksörleri uyarır böyle. Kendinizi sürekli koruyun. Protect yourself at all times. Sürekli, her zaman kendinizi koruyun şeklinde her zaman anlamında başka bir at kullanımı. Yine klasik bir klişe bir ifade. Love at first sight. İlk görüşte aşk. At first sight. İlk görüşte demek arkadaşlar. Do you believe in love at first sight? İlk görüşte aşka inanıyor musun? İlk görüşte aşka inanır mısın gibi burada da at first sight ifadesini kullandık arkadaşlar. At first başta demek. Başta, ilk başta, önce.
She denied it at first. İlk olarak başta onu reddetti, yalanladı. She denied it at first. İlk olarak başta reddetti, inkar etti. Fakat but then, fakat daha sonra had to admit it. Daha sonra kabul etmek zorunda kaldı. Have to, had to'ya dönüştüğünde ne oluyordu arkadaşlar? Geçmiş zamanda zorundalık anlamı katıyordu. Had to admit. Kabul etmek zorunda kaldı. It, onu ya da iddia edilen şey neyse onu. She denied it. Önce inkar etti. At first. Önce, en başta inkar etti. Daha sonra kabul etmek zorunda kaldı. At first gibi arkadaşlar, at the outset de yine benzer bir anlam. Başta demek arkadaşlar. Başta. Let's agree at the outset. Başta anlaşalım. Senle başta anlaşalım. No smoking in my car. Arabamda sigara içmek yok. Bir arkadaşımızla tatile gideceğiz. Böyle söylüyorum. Let's agree at the outset. Ya baştan anlaşalım. Arkadaşlar, at the outset ifadesini from'la da kullanabiliriz. Baştan anlaşalım. Türkçe'de de ikisi de var bakın. Baştan söyleyeyim. Dan denle de söyleyebiliyoruz. Başta anlaşalım. En başta anlaşalım şeklinde da de ile de söyleyebiliyoruz. İngilizce'de de aynısı geçerli. At'le de söyleyebiliriz. From'la da söyleyebiliriz. Arkadaşlar, şu yaşta bu yaşta derken de at kullanıyoruz. My grandfather retired at the age of 60. Benim büyük babam retired, emekli oldu. Ne zaman? At the age of, yaşında. Kaç yaşında? At the age of 60. 60 yaşında emekli oldu. Burada da yine at kullanıyoruz arkadaşlar. Direkt 30 yaşında, 40 yaşında, 20 yaşında demek yerine erken yaşlarda, geç yaşlarda da diyoruz. Doğru mu Türkçe'de? Hani geç yaşlarda ya da ilerleyen yaşlarda ya da erken yaşlarda bu problemler yaygın görülür gibi düşünün. Burada da yine İngilizce'de at'le söylüyoruz. At early ages, yani erken yaşlarda. Children should be encouraged to take responsibilities at early ages. Çocuklar teşvik edilmeli. Should be encouraged. Burada pasif yapı kullandık. Ne yapmaya teşvik edilmeli? To take responsibilities. Yani sorumluluk almaya teşvik edilmeli. Peki ne zaman? At early ages. Erken yaşlarda teşvik edilmeli. Burada da at kullandık arkadaşlar. Son örneğimize bakalım. At 2 minute intervals. Repeat the exercise three times. Repeat the exercise. Egzersizi 3 defa tekrarlayın. Three times. 3 defa. Ama öyle 3 defa ki at 2 minute intervals.
Arkadaşlar, interval aralık demek. <clears throat> Mesela hani 5 dakikalık aralıklarla ya da 3 günlük aralıklarla, interval ifadesi aralık anlamında. At 2 minute intervals dediğimizde 2 dakikalık aralıklarla. Burada da yine at kullanıyoruz arkadaşlar. 5 dakikalık aralıklarla falan derken repeat the exercise 3 times at 2 minute intervals. 2 dakikalık aralıklarla egzersizi 3 defa tekrar edin şeklinde. Burada da yine zaman bağlamında başka hangi durumlarda at kullandığımızı detaylı olarak görmüş olduk arkadaşlar.